Bugün hadiseleri, olayları biliyorsunuz. Yaşananları görüyorsunuz. Bugün beddua edilir mi kardeşlerim? Müslüman, Müslümana lanet edebilir mi? Allah'ın rahmetinden uzak ol. Allah seni dağıtsın. Müslüman, Müslümana böyle dua edebilir mi kardeşlerim? Peygamber aleyhissalatu vesselam, Kur'an-ı Hakim'in buyrukları ortadayken, zahirken, dilimiz oraya, o noktaya kayabilir mi? Eğer kayarsa, kaydıysa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Unsur ahake zalimen ev mazlumen Kardeşine yardım edeceksin. Kardeşinin elinden tutacaksın. Zalimse mazlumsa ya da tutacaksın. Zalimin elinden yapma diyeceksin Allah adına. Müslümana beddua etme diyeceksin. Mazlumun da mazlumiyetinden dolayı yanında yer alacaksın. Ona diyeceksin ki yapma hocam Allah aşkına Müslümana beddua etme. Bizim kurslarımızı, medreselerimizi bastılar, kapılara geldiler. Dediler ki siz buralarda askeri eğitim yapıyorsunuz, ayaklanacaksınız dediler. Bu iftiraları attılar, tutanak tuttular. Sen de bunlara iştihad ediyorlar dedin ama biz sana beddua etmedik hocam. Tam teçhizatla yurdumuzu geldiler, bastılar. Sen bu iştihattır dedin ama bu ümmet sana beddua etmedi hocam. Sen başörtümüze, teferruat dedin. Kız çocuklar ağladı. Onları üniversite kapılarından çevirdiler. Sen teferruat dedin. Hocamız dedik. Bir şeyleri kurtarmaya çalışıyor mutlaka dedik. Bu ümmet sana beddua etmedi. Yahudi kardeşlerimizi geminin içerisinde şehit etti. Anneler ağladı. Sen Yahudi'den yana ifadeler kullandın. Cümleler terkip ettin. Ama bu ümmet Ellerini kaldırıp sana beddua etmedi hocam yapmadılar. Şurada onların yanında yer aldın. Burada eşkıyaları tezkiye ettin. Ümmet sana ellerini kaldırıp beddua etmedi. Allah aşkına Müslümanlara yapma. Yapma beddua etme. Kimden nereden geliyor bu haberler? Kim ortalıkta? Kimler dolaşıyor? Hani biz Kur'an'a bakıyorduk. Ya eyyühellezine amenu in tuzi'u fariqan min alladhina utul kitab yurdukum ba'de imanikum kafirin. Eğer bir Yahudi taifesi, bir Siyonist topluluk ortaya çıkarlar. Bir takım olayları provoka ederler. Bir takım planlar hazırlarlar. O planlarla ümmetin Müslümanların üzerine gelirler. Bir takım zafiyet noktaları tespit ederler. Oradan yürürlerse Cenab-ı Hak bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde neyi nasıl anlamamız gerektiğini tembih ediyor. Uyarıyor bizi, ikaz ediyor. Yaşanmış olaylardan hareketle ikaz ediyor. Eğer siz İsrail lobisiyle beraber olursanız, onlara itaat ederseniz, onlar sizi alırlar imandan sonra, selametten sonra, alırlar küfre taşırlar. Her şeyi bir anda kaybedebilirsiniz. Şas bin Kays var muhterem kardeşlerim, Şas bin Kays, Yahudi, içi dışı nifak dolu isterseniz Yahudi, Siyonisti bin parçaya bölün, her parçasında aynı mikrobu görürsünüz. Bin parça olsa, bine bölünse yine her parçasıyla imanı İslam orsadan kaldırmaya azmedecektir, edecektir. Öyle bir duruşu vardır Yahudinin, öyle bir pozisyonu var. Evsli onların adı Hazreç'ti, Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüler. Onu gördükten sonra Ensar oldular, Ensarullah oldular. Bir halden başka bir hale döndüler. İslam'ın yardımcısı, Allah'ın, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yardımcısı oldular onlar. Ensar dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara. Şas bin Kays, Hazrecin bu muhabbetini, bu kardeşliğini görünce tahammül edemedi. Bir delikanlıyı gönderdi. Git dedi. Onlara ya mubasanla 120 yıl birbirlerine saldırdılar. Babalarını, dedelerini öldürdüler. Evlerini yıktılar, evlerini yaktılar. Şimdi aralarındaki bu muhabbeti eğer ortadan kaldırmazsa bir daha biz buralarda, bu topraklarda ayaklarımız üzerinde kalamayız. İstikbalimizi muhafaza edebilme adına kalkın gidin bunların arasına fitneyi fesadı ekin. Geldiler bir delikanlı Ensar'ın arasına oturdu. Evs ile Hazreç'in arasına oturdu. Eski düşmanlıklardan bahsettiler. Biri kalktı ya ya alel evs dedi. Öteki kalktı ya alel hazreç dedi. Hazreçli hazreçliyi davet etti. Evsli Evsi'yi davet etti. Silahlarına kuşandılar, silahlarını kuşandılar. Birbirlerine karşı pozisyon aldılar. Her şeyi kaybettiler yani. Siyonist bir lobiye aldandı onlar. Şu kadar muhabbetlerini, kardeşliklerini, kardeşlik akitlerini birlikte oluşlarını unuttular, terk ettiler bunları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiler. Allah'a, Allah'a buyurdular. İttakullah buyurdular, Allah'tan korkun. Akabe'deki halinizi düşünün, Bedir'deki halinizi düşünün, Allah'tan korkun. Ebi cahiliye, peygamber geldikten sonra, Kur'an-ı Hakim'i dinledikten sonra, namazdan sonra, itaatten sonra, Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik Allah'ın dedikten sonra, Yeniden siz cahiliyeye mi döneceksiniz? Yeniden siz Yahudinin tahriklerine, planlarına, projelerine kanıp da kardeşlerinize hakaret edecek. Kardeşlerinize karşı tuzaklar mı kuracaksınız? Ebi ve cahiliye buyurdular. Ve kunu ibadallah ikvana. Kardeşler olunuz. Ve atasimu bi ve Toptan Allah'ın ipine sarıldınız. Hani belki sarılamadın hocam. Erbakan hocamla birlikte o ipe sarılamadın. Bir takım engeller vardı tutamadın. Peki şimdi neden tutmuyorsun Allah adına? Niçin Allah'ın ipine gel kardeşim her şeye rağmen. Hani diyordun ya Gönlümüz ummanlar gibi olsun. Açalım o gönülleri, açalım hocam. Gönüllerimizi açalım, yüreklerimizi açalım. Eğer kardeşlerimiz hatalar yaptıysa, yanlışlar yaptıysa, secdemizin hatırına, Kur'an-ı Hakim'in hatırına, imanın Hazreti Muhammed'in hatırına, hadi gel buyur, yüreklerimizi sonuna kadar İslam'a açalım. Diyordun ya, وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Allah'ın ayetlerine, Kur'an-ı Hakîm'e, Metin'e sarılalım, hep beraber sarılalım. Abdülkadir Molla'yla da sarılalım. Onun eşi ağlıyor, çocukları ağlıyor. Mandela için taziyen vardı hocam. Ona mersiyelerin vardı hocam. Abdülkadir Molla'nın eşinin gözleri yaşlı. Ümmetin çocukları, delikanlıları ağlıyorlar. Ya Mandela için sus hocam ya da Abdülkadir Molla için de konuş. Rabbim Allah dedi diye dar ağacına giden o aziz kahramanımız için de konuş Allah adına. Ya Amerika'dan özgürlük madalyası alan, müseccel kafir, Sovyet Rusya'dan Lenin nişanı alan putperez Mandela için ya konuşma ya da Abdülkadir Molla'mız şehidimiz için de konuş. Kurum dar ağaçlarını eğer Allah demek suçsa sallandırın bizi o dar ağaçlarına. Ama ümmetin delikanlıları Şam'da, Kahire'de, Hama'da başları öne eğik gezmesinler. Benimle, şehadetimle, imanla, Kur'an'la, Hazreti Muhammed'in ümmet kadrosuyla iftihar etsinler diyen Abdülkadir Molla'mızı da bir selamla. Biz senden çok şeyler beklemiyoruz. Hep sustuk, hep sana dua ettik. Hala dua ediyoruz ama rica ediyoruz. Kur'an-ı Hakim'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ufkunda gel kardeşlerinle kucaklar. Her zaman sana bu sineler, bu ocaklar, bu yollar, bu ders halkaları, bu rahleler sonuna kadar sana açır. Ama Allah adına, Allah aşkına şu bayileri aradan çıkar, şu İngiliz sakallı haydutları kulaklarınla küpe taşıyan şu gazeteci eşkıya taifesini Allah adına aradan çıkar. Ve in taifetan min el mu'minin iqtatelu fa aslihu beynehuma. Kur'an-ı Hakim buyuruyor. Hani hocam İbn Übey ile Abdullah bin Ravaha arasında Efendimiz Ali sallallahu oradan ayrılmasının ardından bir husumet başlamıştır. O münafıkla Abdullah bin Ravaha arasında. Sonra bunu münafıklar Evs ile için kavgasına dönüştürmüşlerdi. Kur'an-ı Hakim eğer Müslümanlar arasında böyle bir hal zuhur ederse o zaman bunu İngiliz sakallı gazeteci haydutlarına havale etmeyin. Alimler devreye girsin. Sünnet devreye girsin. Ara Emin Saraç hocamı. Ara Halil Gönenci. Ara Mehmet Savaş hocamı de ki Müslümanlar olarak aramızda bir problem var problem Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki ve in taifetan min el mu'minin faslihu beynehuma sulh edin çıkaralım eşkıyaları İslam birliği marjinaldir diyen İmam Hatip okulları marjinaldir diyen o gazeteci taifesini çıkaralım hocam aradan ulema gelsin siz buyurun sana sonuna kadar hürmet ederiz hocam siz buyurun gelin Kur'an'ın halkasında kendi sorunumuzu ümmet olarak biz çözelim. İki akşam önce hocam İstanbul'daydım. İmam Hatip'li kardeşlerim var. Uluslararası İmam Hatip okulları var. Güzel şeyler de oluyor hocam. Afrika'nın ortasından gelmişler. Onlar zekat ve fitre paralarıyla gelip de stadyumlarda dans etmiyorlar hocam. Onlar mehteri vuruyorlardı, tekbir söylüyorlardı. Bunları da gör hocam. O hale geldik ki Zekat fitre paralarını alıyorlar. Oralara buralara gönderiyorlar. Ama Suriye'de şimdi anneler hocam çocukları kucaklarında sobaları yok. Battaniyeleri yok. Suzanlar çocukları kucaklarında donarak can veriyorlar. Nereye gidiyor hocam bu zekat ve fitre paraları? Nereye gidiyor şu yardım kuruluşları nereye gönderiyorlar? Ama bütün bunlara rağmen anneler o anneler sana dua ediyorlar. Asla beddua cümlelerini Ağızlarını almadılar hocam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek Muharebesi'nden çıkınca Yahudi taifesi Sionizm anladılar ki savaş meydanlarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yıkamayacaklar. kuran Hakimi ortadan kaldıramayacaklar. Efendimizin evine girdiler Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ben-i Mustalık gazvesinden dönerken Ayşe annemize iftira ettiler. Yani bir Osmanlı'ya dair umutlar var. Yani ihtimaldir, şudur, budur, düşüktür ama zahirde ümmeti İslam'da bu noktada bir umut var. Şu kadar hata var, şu kadar yanlış var, şu kadar yanlış var ama dışarıda alemi İslam'da en azından böyle bir umut var. Yeniden Üsküp'ten Pataniye kadar bu ümmet tek bayrak altında toplanabilir mi? Buna dair bir heyecan var. Onu yıkabilmek için Efendimiz Aleyhisselam zamanında yaptıklarını Sanki birileri Siyonist cephe yeniden Sahneye sürmek istiyorlar Bir kaset kuvveti diye bir şey Çıkarıyorlar oradan vurmak istiyorlar Girmek istiyorlar hatalar Yanlışlar şunlar bunlar Herkes Rabbim onun, onun hesabını Verecektir kadınlarla Tokalaşanlar oturanlar konuşanlar Şunları bunları yapanlar Şu kadar harama irtikab edenler Onun hesabını Rabbim Onlar verecektir ama hocam, Kur'an hakimin bize bir ufku var, tayin ettiği bir esas var. Yürümemiz gereken menheç var. Nur suresinde Rabbimiz buyuruyor ki, اِنَّ الَّذ۪ينَ جَاءُوا بِالْاِفْكِ عُسْبَةٌ مِنْكُمْ Sizin içerinizden bir taife, bir gazeteci taifesi, böyle İngiliz keçi sakallı birkaç tane eşkıya çıkarlar. Onlar bir takım iftiraları uydururlar. Sonra onun evini, şunun evini, onun bucağını, bunun bucağını kontrol ederler. Vela tecessesu ayeti nerede? Hani araştırmayacaktınız. insanların evine, insanların özel dünyalarına girmeyecektiniz. İnnellezîne câû bil ifki usbetun minkum. Kim gözlüyor? Kimler gözetliyor? Kimler bu haberleri getiriyor? Neden size getiriyorlardı hocam? ilgili ve yetkili müesseselere bu haberleri götürmüyorlar. Neden onlara götürüp de şurada zaniler var, zinakarlar var, şurada ız ve namus düşmanları var diye devletin ilgili birimlerine değil de neden bunları size getiriyorlar? Yoksa size hocam Vela tecessesu ayetini çiğnetmeye mi sizi bu keçi sakallı eşkiyalar sizi bu günahı işlemeye mi davet ediyorlar? Neden böyle? Neden bu yanlışların işine giriyoruz? Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz buyurmuyor mu? Levla iz semi'tumuhu zannal mu'minun vel mu'minatu bi enfusihim ve kalu hada ifkun mubin. Şöyle demeleri gerekmez miydi Müslümanların? Müslüman kadınların, Müslüman erkeklerin bir Müslümana dair bir iftira, bir zina iftirası ortada dolaşırken hüsnü zan yapmaları gerekmez miydi? Bu açıkça bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Kur'an-ı Hakim Rabbimizin talimatı bu değil mi hocam? Neden bunlar varken ekranların karşısına çıkıp da şurada şunlar, burada bunlar var deyip de anlı secdeye giden hatta gitmeyen insanları bile buhtana mahkum ediliyor. Ediyoruz hocam. Hani Mahiz Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ben zina yaptım. Allah'ın hükmünü bana tatbik et ey Allah'ın nebisi deyince arada anhu erba'a marratin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam dört defa maizden yüzünü çevirdiler. Peygamberin yanında birisi zina itirafında bulunuyor. Allah Resulü yüzünü çeviriyor. Sizse oradan ekrandan diyorsunuz ki falan filan yere gidiyordu. Filan filan yerde olacaktı vesaire. Bunları konuşuyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatu vesselamın huzuruna maiz geliyor. Allah Resulü mübarek yüzünü çeviriyor. Git buradan diyor. Gamidiyeli kadın geliyor. tahirini ya Resulallah diyor. Ben zina ettim temizle beni. Allah Resulü mübarek yüzünü çeviriyor. Duymak istemiyor. Siz oradan beri konuşuyorsunuz. Levla ca'u aleyhi bi erbaati <laughs> şuhada. Kur'an-ı Hakim buyuruyor dört tane şahit getirmeleri gerekmez miydi? Var mı dört tane şahit? Dört tane şahitle birlikte sen o hadiseyi gördün de mi bunları konuşuyorsun? Allah adına hani Kur'an-ı Hakim'in ahlakı nerede? Muhammedi ahlak nerede hocam? Onun için Allah adına gel. Şu eşyaları aradan kaldıralım. Ümmet sana dua ediyor. Selametine dua ediyor. Sıhhatine dua ediyor şu keçi sakalları kaldır aradan, çıkar İslam birliği marjinaldir diyerek ümmete kahreden o gazeteci taifesini çıkar aradan kucaklaş kardeşlerinle. Hani açıyordun ya ummanlar gibi olacaktı yüreklerin. İşte yüreklerimiz, sinelerimiz sana ihtiramımızı arz etmek için seni bekliyor. Buyur. اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحِبُّونَ اَنْ تَشِعَ الْفَاحِشَةِ فِي الَّذ۪ينَ Yani onlar hocam ehli imanın arasına fuşiyatı yaymak istiyorlar. Ekranlar, filmler, diziler onu yayıyorlar. alem İslam'a Osmanlı'yı yatak odasından tanıtıyorlar, anlatıyorlar. Yani demek istiyorlar ki bu Osmanlı yatak odalarına mahkum alanlardı. Oraya mahkum ettiler. O büyük mücahitleri, Allah yoluna ömürlerini feda edenleri oraya getirdiler. Sanat adına da bu milletin evladı bu cinayete sessiz kaldılar. Şimdi farklı açıdan farklı boyutları var, farklı boyutları var, yanlışları var, hataları var ama secdeleri varsa, imanları varsa, Allah ve Resulüne teslimiyetleri varsa o zaman Kur'an-ı Hakim hadiseye bu şekilde bakmayı bize tembih ediyor, telkin ediyor. Bu ümmet beddua etmedi. En zor zamanlarda bile beddua etmedi. Dua ettiler. Ya Rabbi hidayeti nasip et dediler. Yanlışlar aradan kalksın dediler. Efendimiz Aleyhisselatü selam yanına Hz. Esma geldi. Üzerinde ince elbiseler var. Buyurdular ki اِذَا بَلَغَتِ الْمَح۪يذُ لَا يَحِلُّ اَنْ minha مِنْهَا اِلَّا هَذَا Kız çocuğu balığa olunca artık şu el ve yüzü dışındaki diğer organlarını, vücudun hatlarını görmek haram. Onun eniştesi Peygamber Hazreti Muhammed olsa bile göremez. Bunu buyurdular. 15 yaşında kız çocukları dans ettiler. Bu ümmetin kızları onlara baktılar. Ama yine buna rağmen kimse ellerini kaldırıp beddua etmedi. Hep dua ettiler ya Rabbi bize istikameti nasip eyle. Hidayeti nasip eyle. Yanlışları giderecek feraseti, iradeyi bize ihsan eyle. Dediler gel bunları gör hocam. Peygamber aleyhisselam bunları size yalan rüyalar anlattılar. Efendimiz'i o kız çocukların dans ettiği yerde bekçilik yapıyor. Oraya geliyor diye Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iftira ettiler ama yine buna rağmen beddua etmediler. Gel bunları da gör. İmam Hatip çocuklarını gör. Küçücük ilçelerde bile İmam Hatip okulları var. Onlar sana dua ediyorlar. Her durumda dua ediyorlar. Onların evleri var, aileleri var. Ümmet ellerini kaldır Allah aşkına. Gecenin yarılarında efendimiz Aleyhisselam bile Mekkelilere, müşriklere, düşmanlarına dua ederken ellerini nasıl Allah adına böyle kaldırırsın?